Selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz bana sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetleri gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Siz bu dünyada onlara temiz suyu getirdiniz. Allah'ım da size hem bu dünyada hem ahirette sularınızı gidersin inşallah. Bu kuyunun açılmasında destekli olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Corabari bölgesi Nur Alım köyündeyiz. Şehit Nuri Melih Bozkurt Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Şehit Ahmet Gültekin, Şehit Uğur Gölcek, Şehit Şeyda Yılmaz, Şehit Yiğitcan Yiğit, Şehit Muhammed Ali Kalo, Şehit Emre Taşkın, Şehit İsmail Yazıcı, Şehit Ramazan Günay, Şehit Yasin Karaca, Tolga Gölcek, Osman Oğuz, Yaşar Eren Oğuz, Nail Erdem Oğuz, Hilal Oğuz, Miray Oğuz, Fulya Mazlum, Begüm Sever, Tuğba Özcan, merhum İbrahim Yıldırım, merhume Ayşe Yıldırım, merhum Ali Özcan, merhume Hafize Özcan, merhum Bayram Özcan, Erdem Dökmetaş, Eymen Dökmetaş, Eymen Dökmetaş, merhum Nuri Kuru, merhume Hatice Kuru, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Elif Kuru, merhume Hanife Memoğlu, merhume Fatma Koçyiğit, merhum Mehmet Koçyiğit, merhum Mustafa Koçyiğit, merhum Mehmet Koçyiğit, merhum Şaban Altınbilek, Mehmet Akif Koçyiğit, Mustafa Yağız Demircioğlu, Celal Miraç Demircioğlu, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Davut Saygın, Gülizar Saygın, Melek Ayarcı, Kemal Biber, Gülten Biber, Vildan Kuru Soruç, Nail Kuru, Emine Kuru, Nurdan Temur, Ersin Filiz, Hacer Filiz, Orhan Filiz, Mihriban Memoğlu, Eymen Memoğlu, Elif Erva Soruç, Melih Eymen Soruç, Selim Soruç, Can Polat Temur, Melek Temur, Kaan Temur, Şehit Atilla Güneş, Şehit Mesut Kazanç, Şehit Sevda Güngör, Şehit Nurettin Yaşar, Şehit Eril Alperen Emir, Şehit Emre Albayrak, Ömer Çağlar Bozat, Şehit Ümit Üzüm, Şehit İdris Aksöz, Şehit Hatice Ünal, Şehit Kemal Ekri, Ömer Birol, Gökşen Yüce. Buradan merhum ve merhumelere rahmet, yakınlarına sağlık ve afiyet diliyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz dolip taşsın inşallah. Amin.
আমিন। সবাই হাত তুলেন।
আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন।
আমিন।
আর রহমানুর রহিম।
আমিন।
মালিক ইয়াউমিদ্দিন।
আমিন।
ইয়াকা না'বুদু ওয়া ইয়াকা নাস্তাঈন।
আমিন।
ইহদিনাস সিরাতাল মুস্তাকিম।
আমিন।
সিরাতাল লাযিনা আন'আমতা আলাইহিম।
আমিন।
গায়রিল মাগদুবি আলাইহিম ওয়ালাদ-দাল্লিন।
আমিন। আমিন। Turkiye.
Teşekkürler.
Turkiye.
Teşekkürler.
Turkiye. Dre.
Teşekkürler.
Turkiye.
Teşekkürler.
Turkiye.
Teşekkürler.
Turkiye.
Teşekkürler.
Turkiye.
Teşekkürler.
Turkiye.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.